Kim var dışarıda?
Köpek.
Kızın mı var? Köpeğimiz mi var? Merhaba de ona. Merhaba de. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba de.
Merhaba.
O çok mutlu oluyor kendisiyle konuşulduğu zaman. Dedin mi?
Aha.
Nasılsın, iyi misin, karnın aç mı diye sor bakayım.
Nasılsın, iyi misin? Karnın aç mı?
Anlamış mıdır seni?
Anlamış.
Tamam, hadi gidebiliriz. Güle güle de.
Güle güle.
You're welcome. Ama o da bizimle gelmek istiyor. Gelsin mi?
Gelsin.
Hadi sev. Sev kafasını.
Bir şey yapmaz değil mi?
Hayır, bir şey yapmaz. Sev.
Hey, kulağında var ya.
Hayır, bir şey yapmaz kızım. Sev, sev. Çok mutlu oluyor.
Kulağında,
Sev.
kulağında küpe var.
Kulağında küpe var çünkü belediyenin gözetiminde. Evet. Sev. Boğazının altını sev. Kızıl de.
Kızım.
Kızım de.
Kızım.
Çok güzel değil mi? Çok güzelsin de. Mutlu olsun hadi, çok güzelsin de.
Çok güzelsin.
Evet. Sev, kafasının üstünde sev. Evet, aferin. Bak mutlu oldu. Gör- görüyor musun? Gülüyor. Gülüyor, görüyor musun? Sev. Evet.